Evet, yengeç ve yükselen yengeç burçlarına, ben de bir yengeç burcuyum bu arada. 18-24 Mart haftasında bir bakalım yengeç burçlarını aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyormuş. Bir bakalım bakalım. Hadi biz yengeçleri bu hafta aşk hayatlarında ve iş hayatlarında yengeç burçlarını neler bekliyor? Haydi niyetimizi alalım. Oo, aile temaları, bir mutluluk, aile kurma, belki yuva kurma, belki evlenme, böyle bir şey olabilir. Çünkü kolektif açılım yapıyoruz. Yengeç burçlarını bu hafta iş hayatlarında neler bekliyormuş? Uuu, maşallah. Aman tanrım, aman tanrım, maşallah, subhanallah, görüyorsunuz gözünüzün önünde çektim. Ay ben de çok mutlu oldum şu an. <laughs> Yengeç burçları çok güçleneceğin bir haftaya giriyorsun. Anlaşmalar yapabilirsin, iş teklifleri alabilirsin. Ciddi anlamda iş hayatının dengeye gireceğini, gerçekten böyle tanınma, yükselme, terfi alma, eğer işsiz bir yengeç burcuysanız çok güzel bir işe girme, çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksınız. Yani ben burada <laughs> dilim tutuldu. <laughs> Maşallah. Gerçekten harika. Özellikle Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında ciddi anlamda parıl parıl parlayacağınız bir 3 ay geçireceksiniz. O da şimdilik. Hadi çok şükürler olsun. Çok da fazla diyecek bir şey yok aslında. Güçleneceğiz iş hayatımızda. Farklı iş dallarına geçebiliriz. Anlaşmalar yapabiliriz. Ortaklıklar yapabiliriz. Ama her türlü dengeye girip gerçekten ciddi güzel başlangıçlar yapacağız ve bunun karşılığını da alacağız inşallah. Ay aldım kabul ettim, öyle de oldu. Ben aldım kabul ettim vallahi. Çok mutlu oldum yani gerçekten yengeç burçlarını iş hayatlarında, zaten kariyerde biliyorsunuz 2024 kariyer hayatlarında yengeç burçlarını ciddi anlamda güzel şeyler bekliyor. Çalışana Rabbim verir. Ben buna inananlardanım. Emek ediyorsak hiçbirimizin emeği boşa gitmesin arkadaşlar. Evet, 18-24 Mart haftası bu hafta yengeç burçlarını aşk hayatlarında neler bekliyor? Takipçilerime niyet alıyorum.
Bakın yine daha deminki deste çıktı, gördünüz mü? Bir mutluluk yaşayabiliriz aşk hayatımızda ya da aileye kendimizi verebiliriz. İstemiyoruz aşk falan. Biz kendi ailemize bakalım da diyebiliriz. Yengeç burçlarını aşk hayatlarında bu hafta neler bekliyor arkadaşlar? Evet. Şimdi yengeç burçları haftaya kafalarını karışık bir şekilde girebilirler. Aşk hayatlarında yengeç burçlarının aşk hayatları biraz ağır işliyor olabilir. Beklentilerinin karşılığını alamamış olabilirsiniz. Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Karşı taraf size karşı iletişimsiz, soğuk enerjilerde olabilir. Ama her şeye rağmen ben size bir vakit veriyorum. Bir vakte kadar aşk hayatınızda toparlanacak. Siz iş hayatınıza kendinizi verin arkadaşlar. Enerjinizi kesin. Kim ne yaparsa yapsın umursamayın. Önce kariyer, önce iş, aşk gelir zaten. Ama burada aşk hayatınızı da bir vakte kadar toparlayacağınızı, tekrardan eğer bir ayrılık yaşadıysanız ya da arada bir soğukluk, kırgınlık, küslük varsa bunların düzeleceğini söyleyebilirim. Bir vakit veriyorum, ay diyemedim. Bir gün, bir hafta, çok da uzun bir zaman değil. Her şey tekrardan başlayacak. Emin olabilirsiniz. Bir de şöyle enerji kartlarımızdan çekelim aşk hayatınıza, yengeç burçlarına. Aşk hayatlarında bir bakalım enerji. Evet, ruh kapısı. Ciddi anlamda karşı tarafla ruh ikizliğiniz olabilir. Burada dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir hilekarlık. Bu kişi soğuksa bir şeyi bahane edip size gelebilir. Yani seni seviyorum, özledim değil de bir şey bahane edebilir konuşmak için. Ya da işte size hilekarlık yapmış olabilir. Size yalan söylemiş olabilir. Sizi kandırmış olabilir arkadaşlar. Bir hilekarlık söz konusu. Yengeç burçlarına bu hafta için bir çekelim bakalım kartımız. Bizim tatlış melek tüy kartımız neler söyleyecek yengeç burçlarına. Yaşadığın olaylarda güvendiğin insanlardan yardım almalısın. Tek başına bilinçsiz hareket etmek bazen başarısız sonuçlar doğurabilir. Kararsız kaldığınız herhangi bir konu varsa arkadaşlar, güvendiğiniz bir takım insanlardan, gerçekten güvendiğiniz ama ve bazısına söylüyorsunuz, Allah! Yani farklı saçma sapan yorumlar yapan insanlar var. Gerçekten güvenebilirsiniz. Gerçekten bir rehberlik alabilirsiniz. Yardım almanız gerektiği konusunda kartlarım sizi uyardı. Evet, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı lütfen unutmayın. Destek olun. Çok sık video çekeceğim bundan sonra. Videoların tekrar gelmesini istiyorsanız bana da destek olursanız sevinirim. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.